Flapjack, Cartoon Network'te yayınlanmış en garip ve en korkunç çizgi filmlerden biri. Flapjack ve Kaptan Yosun her bölümde Şeker Adası'nı bulmaya çalışırken çeşitli maceralar yaşarlar. Ancak bu çizgi film düşündüğünüz kadar masum değil. Özellikle bu çizgi filmin çizimleri diğer Cartoon Network çizgi filmlerine hiç benzemiyor. Daha fazla karanlık bir teması ve çizim tarzı var. Ayrıca çizgi filmde çok ciddi bir alkol sorunu olması ve bazı karakterlerin bağımlı olması gibi korkunç detayları olan bir tarafı da var. Bu videomuzda ise Flapjack'in korkunç detaylarını ve bilmediğiniz hikayesini anlatacağım. Şimdi ilk sorunumuz olan çocuklara uygun olmayan korkunç sahnelere gelelim. Mesela küçükken izlerken bu sahneden epey bir korktuğumu hatırlıyorum.
Orada.
Flapjack'in o yüz hatlarının bu şekilde detaylı çizilmesi ve çıkardığı ses beni epey bir korkutmuştu. Ya da başka bir bölümde Kaptan Yosun'un gördüğü korkutucu bir rüya. En iğrenç sahnelerden biri ise bir çocuğun ayak parmakları ile sineği dövdüğü sahne olabilir. Fakat bundan daha iğrenci ise iskele cadısının ayak parmağını Kaptan Yosun'a öptürmesidir bence. Bunun gibi tonlarca sahne daha var. Ama bence bunların arasında en korkuncu bu kedi sahnesi olabilir. Başta gözleri olmayan bir kedi olarak gösterilse de devamında çok korkutucu bir sahne ile karşılaşıyoruz. Flapjack ise buna gülüyor. Flapjack'in garip yönleri bununla da kalmıyor. Dizide bolca öpüşme sahnesi de bulunmakta. Bu sahneler olabilir. Fakat bence dozunu iyice kaçırmışlar ve ortaya garip sahneler çıkmış. Şimdi ise Flapjack dizisinin en garip ve en korkutucu karakteri olan Doktor Berber'e gelelim. Çünkü kendisi hiç de masum birisi değil. Doktor Berber seride genellikle çok korkutucu bir şekilde karşımıza çıkıyor. Ayrıca doktorlukta pek iyi olduğunu söyleyemem. Genellikle hastaları iyileştiremediğini söyleyebilirim. Ayrıca insanları yediği bile gözüktü. Ha, hayır, sadece şaka yapıyorum. Sadece salçalı ekmek yiyordu. Ancak bu sahne bile oldukça korkutucu. Flapjack'in bir diğer sorunu ise alkol sorunu. Dizide alkol sorununa dolaylı yoldan atıfta bulunulmaktadır. Özellikle Kaptan Yosun sık sık şurup adı verilen bu içeceği tüketir.
Çok farklı dostlar vardır evlat. Çok farklı dostlar var.
Bu içeceğin alkolü temsil ettiği apaçık ortada. Kaptan Yosun'un bu derece öfke problemlerinin olmasını buna bağlıyorum. Ayrıca Kaptan Yosun ve tüm iskele halkının bağımlısı olduğu bir diğer madde ise şekerdir. Ancak bu çocuk dizisinde hafifletilmiş bir tabirle kafa yapıcı madde olarak karşımıza çıkmaktadır. Dizideki çoğu karakter Naneli Larry'nin barına gidip orada şeker tüketmektedir ve çoğu kişi bu şekere bağımlıdır ve Naneli Larry'ye çokça para kazandırmaktadır. Ayrıca daha 10 yaşındaki olan Flapjack bile bu bağımlılık yapıcı maddeyi tüketmektedir ve bazı bölümlerde Flapjack bu madde yüzünden gerçek olmayan hayali halüsinasyonlar görüyor.
Şimdi ise Kaptan Yosun'un şekerden dolayı bağımlı olduğu bölüme gelelim. Bu bölüm yine klasik bir şekilde Flapjack ile Kaptan Yosun'un şeker aramasıyla başlıyor. Ancak şaşırtıcı bir şekilde bir fıçı dolusu şeker bulurlar. Devamında hemen onu oradan götürüp yemeye başlarlar. Ve tabii ki de Kaptan Yosun Flapjack'e haksızlık yaparak ona sadece bir şeker verir. Tüm gece boyunca Kaptan Yosun tüm fıçıyı tek başına yer ve bu yüzden şeker bağımlısı, yani kafa yapıcı maddenin bağımlısı olur. Flapjack onu doktor berbere götürür ve şekerden uzak durmasını söyler. Ancak Kaptan Yosun Flapjack'i kandırarak daha çok şeker yer ve bu şekilde kafayı bulmaya başlar. Artık durdurulamaz bir hale gelmiştir. Kaptan Yosun şeker çaldığı için dövülür ve bir kişinin ağzından çıkan şekeri bile yer. Devamında şekeri yediği için korkutucu hayal ve halüsinasyonlar görür. Bölümün sonunda iyileşmiş gibi yaparak tüm şekerleri tekrardan toplamayı başarır. Bunun dışında Flapjack'te sapık sorunu da var. Bir sahnede bu adam şekerleri içtikten sonra Flapjack'e yakınlaşır ve onun saçıyla oynamaya başlar ve onun ne kadar genç olduğunu söyler. Devamında ise kıyafetlerini çıkarmasını söylediğinde Flapjack şaşırır ve bu sapık bunu yaparsa ona para bile vereceğini söyler. Yani kısacası bu kişi pedo ve ayrıca bu bölümün tamamen Türkiye'de yasaklı olduğunu söylemeliyim. Ayrıca Flapjack Adventure Time evreniyle de bağlantılı ve aynı evrende geçiyor. Bunun kanıtı ise Adventure Time'ın yan dizisi olan Fiona ve Cake dizisinde Prismo Adventure Time'daki diğer evrenleri gösterirken Flapjack evrenini de gösteriyor. Ama bununla da bitmiyor. Bir teoriye göre Flapjack'teki Şeker Adası aslında Adventure Time'daki Şeker Krallığı olma teorisi. Şimdi teorileri bırakalım ve sizlere Flapjack'in gerçek hikayesini anlatayım. Flapjack adında genç bir çocuk ve akıl hocası Kaptan Yosun ile Bobby adında konuşan balinalarının maceralarını konu alıyor. Flapjack genellikle maceraya çıkmak ve Kaptan Yosun ile birlikte Şeker Adası'nı bulmak istiyorlar. Efsaneye göre Şeker Adası tamamen şekerden yapılmış bir yer ve nanelileri buraya ulaşıp paranın içinden geçmek istiyor. Peki ya Kaptan Yosun kim diye sorarsanız, Kaptan Yosun Flapjack'e kendisini en iyi kaptan olduğunu ve uydurduğu macera hikayelerini söylemeyi çok seviyor. Fakat kendisi çocukken çok fazla acı ve zorbalığa uğramıştır. Onda iz bırakan en eski anı okulda arkadaşının doğum günü partisi için herkese bir davetiye verilirken Kaptan Yosun'a vermek yerine öğretmene vermesiydi ve bu yüzden Kaptan Yosun bir daha okula gitmedi. Çizgi dizide ise babasını sadece bir kez görüyoruz ve devamında bir martıya dönüşüyor. Ayrıca Kaptan Yosun gençken bir mutfak robotu kazasında bir elini kaybetti ve daha sonra dizide kullandığı tahtadan kendine yeni bir el oydu. Küçük bir çocukken annesi ona her yıl gelgit günlerinde insanların botlarını suya attıklarını ve ertesi gün içinde bir hediye bulduklarını anlattı. Devamında Kaptan Yosun botunu suya indirdi. Ancak ertesi gün botunun içi boştu. Ona kötü bir çocuk olduğu için hediye gelmediğini söylediler ve 10 yaşındaki Yosun'u bu yüzden denize attılar. Bir gün kendini bir gemide Çalışırken buldu. Ancak küçük bir çocuk olduğu için korsanlar ona zorbalık yaptı ve onu buzda mahsur bıraktılar. Ancak deneme yanılma yoluyla sonunda kaptanlık lisansını almayı başardı. Fakat bir süre sonra gemi battı. Ancak hikayelerinin çoğu gibi bu hikayede bir yalandı ve gerçekte olan şey lisansını alamamasıydı. Dolayısıyla hiçbir zaman resmi bir kaptan olamadı. Devamında bir doğum günü partisi düzenledi ancak kimse gelmedi. Gençlik yıllarında sandalet olarak balık giyiyordu. Ta ki harika botları görünceye kadar. Hayatının geri kalanında bu botları giymeye devam edecekti. Şimdi aşk hayatına gelince Yosun'un ilk aşkı pek de iyi kokan bir kız değildi ve kulağa ne kadar hoş gelse de onu rıhtımdan itti ve büyük bir kalamar onu yedi. Aşk hayatı bundan sonra pek iyi gitmedi. Çünkü bir keresinde limandaki en güzel kadını öpüyordu. Ama gözlerini açtığında kendini öptüğünü anladı ve kadın onu terk etmişti. Çünkü onun için çok çirkindi.
Bana bakmadığın anda kaçtım. Çünkü sen çok ama çok çirkinsin. Ah!
Yani anlayacağınız cidden çok kötü bir çocukluk geçirdiği için bu şekilde olmuştur. Bir keresinde Flapjack ve Bobby denizdeyken boğulmakta olan Kaptan Yosun'a rastladılar ve onu denizden kurtardılar. O andan itibaren Flapjack ve Kaptan Yosun en iyi arkadaş oldular. Şimdi Flapjack ve Kaptan Yosun'un şeker takıntıları olduğu için hedefleri Şeker Adası'nı bulabilmek. Çünkü orada istedikleri kadar şeker var. Fakat dizide bu şeker adasını birkaç kez bulabiliyorlar. Mesela 1. sezon 4. bölümde Kaptan Yosun Bobby'nin ağzının içine gizlenmiş bir hazine haritası keşfeder ve bunun onları efsanevi şekerli adaya götüreceğine ikna olur. Maceralarına başlamadan önce Flapjack'in haritayı net bir şekilde görebilmesi için saçını kestirmesi gerekir. Fakat Doktor Berber'e gittiklerinde Doktor Berber kurnazca onlardan haritayı çalmayı başarır. Ancak en sonunda Flapjack sonunda haritayı geri alır. Bölümün sonunda ise gerçek hazinenin şeker değil, paha biçilemez bir arkadaşlık olduğunu anlarız. Ancak bir bölümde Şeker Adası'nın bir efsane değil gerçek olduğunu anlıyoruz. İkinci sezon 3. bölümde Flapjack, Bobby ve Kaptan Yosun Willy'den kaçarken Bobby aya çarpar ve Flapjack ile Kaptan Yosun doğruca aya uçarlar. Kaptan Yosun ayın onları Şeker Adası'na götürebileceğine inanır ve o yüzden ayı kandırarak Poseidon'un sözünü dinlemesine gerek olmadığını, kendisinin kral olduğunu söyler. Bu yüzden ay öfkelenir ve kaosa neden olur. Devamında Poseidon ortaya çıkarak aya kral olmadığını ve sözünü dinlemesi gerektiğini ona söyler. O sırada Flapjack ile Kaptan Yosun Şeker Adası'nı ilk kez bu kadar yakından görebilmişlerdir. Hemen aydan Şeker Adası'nın üstüne doğru atlarlar.
Ve tam yere inecekleri sırada ayın yer çekimi onları durdurur. Ancak Flapjack gitmeden önce Şeker Adası'nın tadına bakmayı başarabilmiştir. Adaya hiç adım atmamış olsalar da en azından şimdi oranın gerçek bir yer olduğunu biliyorlar ve Flapjack Şeker Adası'nın tadına bakan tek kişi olmuştur. Şimdi ise final bölümüne gelelim. 3. sezon Türkiye'de yayınlanmadığı için birçoğunuz finali bilmiyor olabilirsiniz. Şimdi anlatayım. Flapjack ile Kaptan Yosun yine aynı şekilde Naneli Larry'nin barına giderler ve yeni bir şeker olduğunu öğrenirler. Larry bu şekeri her müşteriye bir kere vereceğini söyler. Kaptan Yosun ve Flapjack tabii ki de bunu içtikten sonra kafayı bulurlar ve kendilerini baygın bir şekilde bulurlar. Devamında yine bara gidip almak istediklerinde Larry onlara vermez ve kendileri bağımlı oldukları için daha fazla almak istiyorlardır. Bu yüzden kılık değiştirerek içmeye devam ederler. O kadar içerler ki kendilerini balığa dönüşmüş bir şekilde bulurlar. Sonrasında iskele halkı onların ucube olduklarını düşündükleri için oradan kovar. Denizin altında balığa dönüşmeye devam ederler. Fakat bir balık adam tarafından iyileştirilirler ve aynı şekilde bu şeker diye tabir edilen bağımlılık yapıcı maddeyi içmeye devam ederler. Ve bu sefer Larry onların Kaptan Yosun ve Flapjack olduğunu anlar. Devamında Flapjack ile Kaptan Yosun insan versiyonlarına dönüşürler. Devamında Bobby de depresyona girdiği için o da bu bağımlılık yapıcı maddeyi içer ve kendisi de insan versiyonuna dönüşür. Dizinin en sonunda ise İskele kasabasından ucube oldukları için kovulurlar ve kendilerine yaşayacakları başka bir yer ararken dizi son bulur. Bence dizinin iptal edilme sebeplerinden bir tanesi final bölümünde yapılan alkol metaforuydu. Cartoon Network bu sahnelerin çocuklara uygun olmadığını düşündüğü için büyük ihtimal diziyi iptal etti. Ancak Flapjack final verdikten sonra bu dizide çalışan bazı yapımcılar başka çizgi dizileri yaptı. Mesela Adventure Time, Sürekli Dizi, Esrarengiz Kasaba, Amphibia ve Baykuş Evi'nde çalıştılar. Yani bu çizgi filmlerin yapımcılarının hepsi daha öncesinde Flapjack'te de çalıştılar ve bu çoğu çizgi filmin de çocuklara uygun olmadığını söyleyebilirim. Sizin Flapjack çizgi dizisi hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Eğer bu tarz videolarımı seviyorsanız bu videoyu beğenebilir ya da kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca maddi destekte bulunmak isterseniz katıl butonuna tıklayıp bütçenize göre bana destekte bulunabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.